Bensu Can Narlı dosyasının bugün ilk celsesi görüldü. İki tanık dinlendi. Sanıkların beyanları alındı. Ee, pek çok kadın cinayeti davasında artık alışmış olduğumuz gibi savunmanın kutsallığına yakışmayacak çirkin iftiralar, yakıştırmalar yapıldı. Ama dosyadaki somut deliller o kadar çok ki olması gereken bir hukuki yargılamada bu tür soyut beyanların hiçbir önemi olmamalı. Dolayısıyla buna güvenerek bir sonraki celse tasarlamadan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmesini öngörüyoruz. Çabalarımız, beyanlarımız bu yönde olacak. Ee, tanıklardan bir kişi dinlenmedi cezaevinde olduğu için karşı tarafın ismini bildirdiği tanıklardan birisi. Onun ifadesi alınacak ve sonrasında da karar verilmesini bekliyoruz.
Duruş, duruşma ertelendi galiba.
Teşekkürler. Evet, e, yirmi beş Ağustos'a ertelendi. Henüz esas hakkında mütalaa açıklanmadı. Önümüzdeki hafta duruşmada esas hakkında mütalaaya binaen karar verilir diye öngörüyoruz.
Valla canımız yandı. Ciğerimiz yandı. Valla artık son bulsun istiyoruz böyle şeylerin. Hiç kimsenin canı yanmasın. Yani çok üzgünüz ama adaletin yerini bulacağını düşünüyoruz. İnşallah adalet yerini bulur.
Beş ay oldu değil mi?
Evet, beş ay oldu.
Hala dün gibi herhalde değil mi?
Aynen. Her gün beraberiz zaten. Rüyalarımızda bizimle beraber. Zaten beraber gelince kalıyordu. iki ay, üç ay kalıyordu bizle. Yani çok zor. Evladımız zaten.
Yokluğuna alışamadınız herhalde.
Maalesef. Hiçbir şekilde geri gelmeyecek ama işte adalet yerini bulur inşallah. En azından o yattığı yerde rahat edecek.
Aşağıdan gel.
Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine binaen Bensu kardeşimize haklarınızı helal eder misiniz? Helal, helal eder misiniz? Helal, helal eder misiniz? Helal. Allahu Teala kabul eylesin. Cenaze namazını daima cenaze varken kıldığımız için, daima kılmadığımız için onu tekrardan bina yerine Fatiha-i Şerife, Elhamdülillahi Rabbil Alemine başlayan ve dalinle biten Fatiha-i Şerife okuyup bu şekilde dört rekat
salavate, meyyite için, hatun kişi için namaza uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Namazımızı
Dön abi dön. Dön. Baş dön. Dön. Dön.
Ya benim evlat gibiydi bu ya. Babası küçücük getirdi bunu oraya ya.
Millet şokta ya.
Çakıştı buralara.